Merhabalar sevgili arkadaşlar. Ramazan e, daha böyle çorbasız olmaz ve sizlere çok güzel bir çorba tarifim var. İftara da az kaldı ama hemen şipşak hazırlayabileceğiniz bir çorba tarifi olsun. iki yemek kaşığı arpa şehriyem var, tencereye koydum. Üzerine biraz su koydum. Şimdi bu suyunu yıkayacağım bir sonra tekrar bu kadar su koyacağım. Haşlanmaya bırakacağım. Arpa şehriyelerimiz iyice haşlanıp yumuşadıktan sonra e, ocağın altını kapatacağım. Şimdi biz bir sos hazırlayalım. iki su bardağı yoğurdum var. Çok katı değil yoğurdum arkadaşlar. Çok da sulu değil, orta kıvamda. bir adet yumurta sarısı, iki buçuk yemek kaşığı un. İyice karıştırıyorum. Şimdi bu katı olacak tabii ki haliyle üzerine su ekleyeceğim. Arpa şehriyelerimiz bu arada e, piştiler. Ben onları bir kenara aldım arkadaşlar. Şimdi arpa şehriyelerimiz, e, şu anda benim e, şehriyelerde olan suyum sıcak olmadığı için, böyle ılık olduğu için çorbayı döktüm. Eğer sıcak olursa, o suyunu sıcak olursa mutlaka böyle biraz sostan, biraz e, sıcak sudan kaynaşarak, kaynatarak e, çorbanızı den-, ısı dengesini normale döndürmeniz lazım. Evet, güzelce karıştırıyorum. Ocağımın altını açtım ve kaynamaya bırakıyorum çorbamı. Çok kolay bir çorba. Gerçekten hem çok kolay hem çok lezzetli. E, mutlaka deneyin. Denedikten sonra zaten hak vereceksiniz. O kadar lezzetli bir çorba. Bizim evde en sevilen çorbalardan bir tanesidir. Hem dediğim gibi yapımı da aşırı kolay. Şimdi kaynamaya bırakıyoruz. Çok fazla su koymuyoruz arkadaşlar. Çok çok fazla su koymadım o sosunu karıştırırken. E, sulu olursa çorbanın kıvamını ayarlamak biraz daha zordur. Ama çorbamız bir kaynamaya başlasın. Sululuk aranı, oranını ona göre e, ek, e, ayarlayacağım. Hani ne kadar gerek yoksa o kadar koyacağım. İlk başta unlu malzememizi, sosumuzu hazırlarken çok fazla su koymayalım. Evet, kaynamaya başladı zaten çorbamız. Biraz daha su ekleyeceğim çünkü biraz katı gibi geldi bana. Çorbamız zaten piştikten sonra, biraz durduktan sonra daha da katılaşıyor. Onu da göz önüne alarak. Ama böyle çok sulu bir çorba güzel olmuyor. Böyle biraz kıvamlı kıvamlı olması lazım. Ee, biz o şekilde seviyoruz. Evet, kaynamaya başladı güzelce.
Bakın hiç yoğurdu da kesilmedi. Bu çok önemli. Bir de bu, ta, bu tarz çorbalarda, yayla çorbalarında mutlaka tuzunuzu kaynadıktan sonra dökün, e, ekleyin. Çünkü yoğurdun kesilmemesi lazım. Yoğurdumuz şahane oldu, kesilmedi. Kremalı çorba gibi oldu. Şimdi tuzunu ilave ediyorum. Tekrar böyle üç dört dakika kadar pişiriyorum. Böyle sürekli bir de bu çorbayı yaparken bir püf noktası söyleyeyim. Biraz alta çabuk yapışabiliyor. O yüzden hiç bırakmayın, sürekli karıştırın. Şimdi bir dolu yemek kaşığı tereyağımı, çorbam pişti, ocağın altını kapadım ben. Tereyağımı erittim. Üzerine bolca naneyi serpiyorum. Güzelce karıştırıyorum. Kırmızı biber eklemiyoruz bu çorbaya. Yakışmıyor. Ama arzu eden tabağına alabilir tabii ki. Evet, güzelce nanemizi güzelce yağla beraber buluşturduk. Şimdi çorbamızın üzerine döküyoruz. Evet, şimdi kapağını kapatacağım arkadaşlar. Karıştırmayacağım onu şimdi, kapağını kapatacağım. Biraz dinlensin. İftara yakın tam çorbaları boşaltırken karıştıracağım. Evet, çorbamız bu şekilde. Birazcık soğudu şimdi ama hiç problem değil. Şöyle iyice karıştırıyorum. Yağını güzelce her tarafına yedirelim. Bakın arkadaşlar, kıvamı da bu şekilde. Sulu değil, katı değil. Tam böyle çorba kıvamı. Evet, listenize alın. Mutlaka kaydedin, beğeni yapın, yorum yapın. Hatta çorbayı yapın, bana yorumunuzu atın. Çok merak ediyorum. Ama çok beğeneceğinizden eminim. Onu söyleyeyim ben sizlere. Çünkü çok güzel bir çorba. Hem de çok kolay, pratik. Evet, şimdi biz iftara oturacağız arkadaşlar. Ee, tekrar çok güzel bir hafta sonu çok güzel bir tarifler hazırladım sizlere. Onları sunacağım sizlere. Ee, yarın görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.